Aa, doktor hanım. Hoş geldiniz. Ben beklemiyordum sizi. Şaşırdım görünce. Bu kemerin ne işi var sizde?
Güneş getirdi. Benim babam katil değil. Şampiyon dedi bana. O kimseyi incitmez dedi. Elindeki kemerden çok daha kıymetli bir şey vermiş hayat sana. Oğlun seni çok seviyor Kafkas. O sana hayran.
Biliyorum.
Kerem de babasına hayrandı. Hala da öyle ya. En zoru ne biliyor musun? Çok sevilenler ölemiyorlar. Toprağa karışıyorlar. Adları bir mermere yazılıyor. Sesleri boşlukta kayboluyor. Yüzlerindeki çizgi hafızalardan siliniyor ama ölmüyorlar. Geride kalanların acısında, yarasında yaşamaya devam ediyorlar. Unutursan belki yükün hafifler ama unutamıyorsun. Çünkü yeğeninin gözlerinde yaşıyor kaybettiğin. Babanın suskunluğunda, annenin ağlamaktan kurumuş göz pınarlarında yaşıyor. Sen o gece sadece abimi değil, Kerem'i, babamı, annemi, beni. Sen hepimizi öldürdün Kafkas.
Evet, hepimizi. Kafkas'ı da.
Bu yükten namını gömerek kurtulacağını mı sanıyorsun?
Hayır. Asla. Ben ölsem bile bu yükten kurtulamam. Ama eğer oğlumu yaşatabilirsem yükümü belki biraz hafifletebilirim.
Oğlunu tedavi edeceğim. Hayatım boyunca hiçbir hastayı geri çevirmedim. Güneş için ne gerekiyorsa yapacağım. Ama bir şartım var.
Nedir?
Güneşin yanında olduğun sürece onu tedavi etmem, edemem. Çünkü senin sesini duymaya, yüzünü görmeye tahammülüm yok. O yüzden oğlunun velayetini sosyal hizmetlere vereceksin. Ben bizzat her şeyle ilgileneceğim. Devlet zaten tüm masrafları karşılıyor. Oğlun kurtulacak.
Ne söylediğinin farkında mısın sen doktor hanım? He? Ben oğlumdan bir saniye bile ayrı kalamam. Kimseye ihtiyacım yok benim. Ne yapar eder oğlumu tedavi ettiririm.
Gerçekten kimseye ihtiyacın yok mu sanıyorsun ha? Oğlunu aşevlerinde doyuruyorsun. Ter kokan salonlarda yatırıyorsun. Onu kurtarayım derken ölüme sürüklüyorsun. Farkında değil misin?
Bu geçici bir süreç. Eninde sonunda parayı bulacağım. Bir evde tutacağım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var.
Peki. Sen bilirsin. Ben teklifimi yaptım. Ama dikkat et Kafkas. Bu hastalığın ikinci raundu yok.
Ben bu hastalığa karımı verdim doktor hanım. Oğlumu vermeye hiç niyetim yok. Ne bu hastalığa ne de sosyal hizmetlere. Ben bir kere yenildim doktor hanım. Rövanşı vermeye de hiç niyetim yok.